Tarımda Yenilikçiler programına hoş geldiniz. Bu bölümümüzde süper çiftçilerimizin zararlı mücadelesi konusunda onlara nasıl yardımcı olabileceğimizi anlatacağız. Yeni teknolojiler gelişiyor ve bu konuda da aslında yalnız değilsiniz. Peki bu konuya nasıl çözümler getireceğiz? Bu çözümleri kimler getiriyor? Onları size paylaşmak istiyorum. Bugünkü konuğumuz Görsentam kurucusu Mert Demirel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Mert Bey, zararlılar konusunda yapmış olduğunuz çalışmalarınız var ve biz bu çalışmaları çok merak ediyoruz. Görsentam nedir, iş fikri nedir? Bize bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Öncelikle Görsentam'ın aslında uzun bir açılımı var. Görüntü işleme ve sensör destekli akıllı tarımsal mücadele sistemi. Adımızın da geçtiği gibi bizim esas konumuz aslında tarımsal zararlı ve hastalıklarla mücadele ve mücadele zamanı saptamak. Doğru zamanda doğru kararlar vererek çiftçinin bu konudaki uzmanlık eksiğini gidermektir.
Peki hikayeniz nasıl başladı? Görsentam fikri nasıl ortaya çıktı?
Tabii ki şöyle, zaten ben bir çiftçinin oğluyum.
Hı hı.
Bizler üç nesildir İzmir'in Ödemiş ilçesinde ve meyve fidanı üretimi gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda şeftali, erik, kayısı gibi meyve bahçeleri kuruyoruz ve pazarlamasını gerçekleştiriyoruz. Halihazırda babadan gelen bir öğrenim var ve daha sonra teorik öğretimimi de Uludağ Üniversitesi'nde iyi bir şekilde aldım. Ee, uzman hocalarımla çalıştım. Aynı zamanda bu alanda da yüksek lisans çalışmalarımı gerçekleştirdim. Ee, ve tarımda var olan sorunlara hakim oldum ve benim şöyle de bir özelliğim var e, Buğra Bey. Aynı zamanda ben yazılımcıyım. Hı hı. Uzun yıllardır bir e, yazılım maceram oldu. E, lise yıllarımdan başlayan bir maceram. Bunların hepsi olumlu bir etki yarattı. E, tarımdaki var olan sorunları nasıl gidere- giderebiliriz? Bununla alakalı çalışmalar yapmaya itti. E, son yıllarda da e, I O T ve yapay zeka teknolojilerinin bu kadar popüler olması ve bizim de bunları kendi bünyemizde kullanıyor oluşumuz e, tarımsal hastalık ve zararların mücadele zamanı saptama konusunda e, bizlere oldukça e, etkileyici, etkili bir çalışma yapmamıza sebep oldu. E, bununla alakalı e, yerli üretim üstüne basarak söylediğimiz e, yerli olarak, e, yerli mühendisler olarak, genç çiftçiler olarak, genç mühendisler olarak e, bir ürün geliştirdik. Aynı zamanda bu ürünümüzün patentini aldık.
Ve aktif olarak sahada şu an e, kullanılıyor. E, tarım ülkemize, tarım sektöründe e, böyle bir ürün geliştirdiğim için ben e, manevi yönden çok mutluyum. E, tabii ki de bu işi para kazanma amacıyla da yapıyoruz bir yandan ama e, biraz da aslında maneviyat duygum daha çok ağır basıyor. O yüzden e, gururlu olduğumu söyleyebilirim bu konuda.
Aslında sosyal girişimcilik tarafı sizi daha çok motive ettiğini görüyorum para kazanmanın yanında. Çünkü çiftçilerimizin çok önemli bir sorununu erkenden çözmeye yönelik bir e, ürün geliştirmişsiniz ve yerli ve milli olarak da bunu yapmaya çalışıyorsunuz.
Doğrudur.
Kendiniz çiftçisiniz, çiftçi aileden geliyorsunuz, yazılımcısınız ve ziraat mühendisisiniz.
Evet.
Yani olması gereken bütün yapı taşları aslında <laughs> temel atılmış. Bu noktada e, dolayısıyla bu projenin başarılı olacağını ben gönüle inanıyorum ki zaten başarılı çalışmaları da mevcut.
Doğrudur.
Peki şunu sormak istiyorum. Tarımda dijital kullanım oranımız artmaya başladı. Dününü, bugününü, yarınını nasıl görüyorsunuz?
Şimdi F A O'nun bir raporu var. iki bin elli yılında dünya nüfusunun on milyara yaklaşılacağı söyleniyor. E, bu gibi kritik bir e, saptama e, söz konusu. Aynı zamanda da e, pandeminin etkileri nedeniyle tarımdaki gıdanın arzının ne kadar önemli olduğunu tüm kitleler görmeye başladı. E, bizim hep e, şöyle bir e, söylememiz var. E, tarımda teknolojilerin gelişimi için e, tarımda en ilgisiz kesimin bile tarımdaki teknolojiden bahsetmesi gerekiyor. Yavaş yavaş aslında bu tarafa doğru bir yönelim söz konusu. E, e, programın başında da bahsettiğim gibi e, yapay zeka ve I O T teknolojilerin geliştirilmesi halihazırda tarıma da çok etkili e, sonuçlar yaratıyor. E, bu konuda da e, aslında tarım teknolojilerinin e, yayımı konusunda aslında e, bizim gibi startupların çok desteğe ihtiyacı var. E, çünkü bu tarz teknolojiler e, biraz e, teknolojik adaptasyonu yüksek kişilere hitap ettiği bir gerçek. Bizler ne kadar da e, çiftçiler için kullanımını kolaylaştırsak da e, kısmen de sistemin çalışma altyapısını anlayabilmeleri için e, biraz teknolojik adaptasyon gerekiyor açıkçası. E, bununla alakalı tarımsal yayınlar e, yapılmalı. E, bu konuda da sizi takdir ediyorum açıkçası. Agro T V ekranlarında da bunları e, paylaşmak, e, bu konuda da destek oluyorsunuz. E, önemli bir kriter. E, aynı zamanda e, fuardaki yapılan e, aktiviteler e, bu teknolojilerin yayılımı konusunda önemli bir e, etken olacağını düşünüyorum.
Yani gel, zamanla dijital okuryazarlık da arttıkça bu teknolojilerin kullanım oranının artacağını öngörüyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki Görsentam'a dönecek olursak biz neler üretiyoruz şu anda?
Biz neler üretiyoruz? Güzel bir soru. Bizim geliştirdiğimiz tarımsal tahmin ve uyarı sistemi adı altında bir ürünümüz var. Şimdi bu ürünümüz e, demonte bir ürün. E, sök tak e, mantığıyla istediğimiz şekilde özelleştirebiliyoruz. Bu ne demek?
Ee, örneğin bir dijital feromon tuzağına dönüşebiliyor ürünümüz. Bu dijital feromon tuzağımızda e, hep her yerde bahsediyorum. E, aynı zamanda ürünü tanıtırken çalışma altyapısı nasıl e, bunu da yaymış oluyoruz. Öncelikle şöyle A dört bir yapışkan kağıdımız var. Böyle düşünelim. E, ve onun ortasına bir feromon kapsül bırakıyoruz. Bu feromon kapsülün içerisinde e, dişi kokusu var. Yani çiftleşme kokusu var. Erkek bireyler e, bu çiftleşme kokusunu izleyerek yapışık, e, yapışkan yüzeye yapışıp tuzaklanıyor.
Evet.
Bu kokular piyasada halihazır üretilmekte. Bizler yapışkan tuzağına e, bu feromon kokuyu koyarak zararları tuzaklıyoruz. Peki bu bize ne sağlıyor? Bu bize şunu sağlıyor. Zararlı popülasyonunu uzaktan izleyebiliyoruz. Çünkü bizim yapışkan yüzeyimiz üzerinde bir kamera var. O kameradan günlük fotoğraf alıyoruz. Aldığımız fotoğrafları yapay zeka modellerinden geçirerek zararlının teşhisini ve sayımını yapıyoruz. Ee, ve tüm veriler e, sunucuda arşivleniyor ve e, ergin çıkışı ne zaman ve e, popülasyon eğrisi ne zaman artış gösteriyor gibi bilgileri ediniyoruz. Tabii mücadele zamanı saptamakta da sadece bu bilgi yeterli değil. Aynı zamanda da e, sıcaklık ve nem e, değerleri önem arz ediyor. E, yine dijital feromon tuzağımızın yanında bulunan sıcaklık ve nem sensörüyle ile de saatlik e, sıcaklık ve nem verilerini topluyoruz ve e, zararların gelişme e, dönemini belirleyen gün derece modelleriyle işliyoruz. Bu bize e, o erginin, yakaladığımız erginin ne zaman yumurtlayacağını bize söylüyor.
Hı hı.
Daha sonra yumurtadan ne zaman çıkacağını söylüyor. E, ve yumurtadan çıktığı an zararlıyla mücadele en hassas olduğu dönem olduğu için biz o zaman çiftçiye uyarı göndererek zamanında aksiyon almasını sağlıyoruz. İlaçla buluşturmasını sağlıyoruz.
Bu uyarılar nasıl gidiyor peki?
Bu uyarılar e, S M S, e-mail ve e, e, mobil bildirim vasıtasıyla gidiyor. Kişinin tercih ve isteğine bağlı olarak. E, şimdi biz bu ürünümüzün üstüne e, yaprak ıslaklık, e, rüzgar ve yağış sensörlerini ekleyince hastalıklara karşı da e, e, tahminleyen bir sisteme dönüşüyor.
Hı hı.
E, çiftçinin ihtiyacı, arazinin ihtiyacına göre ürünümüzü özelleştirebiliyoruz. Kendi geliştirdiğimiz bizim bir e, elektronik kontrol ünitesi var. Gateway adını verdiğimiz, G-Flora Gateway adını verdiğimiz. E, bu e, elektronik kontrol ünitesine istediğimiz kadar sensör ekle çıkart yapabiliyoruz. Ve artı özelliğimiz ise kamera ekleyebiliyoruz bu sistem, ek bir kamera.
Hı hı.
Ve bu kamera yardımıyla da araziyi izleyebiliyoruz. Örneğin arazide hem e, fenoloji izleme amacıyla kullanılabiliyor. Örneğin e, tarım geniş alanlarda yapılan bir üretim söz konusu.
Evet.
Tüm alanlara hakim olamayabiliyorsunuz ve her gün arazinize gidemeyebiliyorsunuz. Ya da e, sürekli denetlemek istiyorsunuz. E, yine ekleyeceğiniz bir ek bir kamera yardımıyla günlük alabileceğiniz arazi fotoğrafından da e, nerede olursanız olun arazi hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz.
E, baktığımızda aslında bizim tek bir üründen üç farklı ürün ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
E, bizler dediğim gibi arazinin şartlarına ve çiftçinin ihtiyacına göre projeye özelleştiriyoruz ürünümüzü.
Ürünün cinsine göre de tabii neye ihtiyaç varsa onu belirliyorsunuz. Peki şunu sormak istiyorum.
Doğrudur.
E, sistem zararlıyı tespit ettikten sonraki danışmanlık ve ilaç kullanım süresinde nasıl bir e, operasyonumuz var acaba?
Hı hı. Hı hı. E, şöyle, şimdi bakanlığın bir web sitesi var. Bitki koruma ürünleri veri tabanı var.
Hı hı hı.
E, ve ruhsatlı tüm preparatlar orada yer alıyor. Bizler ilaçlama zamanını tahminliyoruz. Örneğin e, siz elma üreticisiniz. Elma içi kurduna karşı on gün kaldı örneğin. E, dokuz gün kaldı, sekiz gün kaldı gibi her gün e, bu tahmini edinebiliyorsunuz. İlaçlama zamanı geldiğinde ise hangi aktif maddeleri kullanabileceğinizi söyleyen de içerik alıyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu verileri de biz bitki koruma ürünleri veri tabanından çekiyoruz. Yani bakanlığın veri tabanından çekiyoruz. Ve siz artık ilaç bayisine ben şu şu aktif maddeyle ilacı istiyorum e, diyebiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü size gelen S M S bu yönde. Biz aynı zamanda şu çalışmaları da ger- gerçekleştiriyoruz. E, hangi aktif madde e, e, doğruluk oranı nasıl ve e, o aktif maddeye karşı e, zararlı direnç kazanmış mı kazanmamış mı? Var olan literatür çalışmaları ediniyoruz. Bizim de yaptığımız bir takım çalışmalar var. Keza bitki koruma ürünleri pazarından da e, destek aldığımız noktalar var. Bizim burada amacımız e, çiftçinin ilaçlama maliyetlerini, yani dolaylı yoldan tüm üretim maliyetlerini düşürecek etki yapmak. Doğru ilacı kullanması, doğru zamanlı kullanması. Ve günün sonunda kazanan her zaman tabii ki de çiftçi. Çünkü sağlıklı bir ürün yetiştirmiş oluyor öncelikle. En büyük e, kritik etkimiz.
Evet.
E, artık ürünlerimiz e, gümrükten geri dönme sorunu keza düşmüş oluyor.
Çünkü ilaç kalıntılarından dolayı geri dönüyor değil mi?
Doğrudur. E, sağlıklı bir ürün yetiştiriyoruz ve ucuz, aslında uygun fiyatlı ürün yetiştirmiş oluyoruz. Doğru zamanlı yaptığımız mücadeleler aslında dolaylı yoldan bize e, üç kata kadar bir etki sağlıyor.
Zaten ilaç maliyetleri de günümüzde gübre maliyeti gibi artmış durumda.
Kesinlikle.
Ee, mesela elma üreticileri için ilaç atmak o kadar mühim ki aslında mesela elma dediğimizde meyvecilikteki böyle en basit meyve gibi algılanan ama o kadar zahmetli bir ürün ki sizler de çok iyi biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Her yağmur sonrasında kara leke ilacı atılması gerekir, işte sinek ilacı atılması gerekir gibi bir sürü zahmeti var.
Evet.
Siz bu zahmetleri daha dinamik, daha efektif bir şekilde çiftçimizin neler yapması gerektiğini ona mobil uygulama aracılığıyla ve sensör aracılığıyla bunu iletmiş oluyorsunuz.
Doğrudur.
Bu da e, totalde aslında bir ekonomik kazança vuruyor. Bu ekonomik kazancın e, bölümünü biraz daha açabilir misiniz?
Kesinlikle.
Çiftçilerimiz bu e, sensörler sayesinde aldığı bilgileri uygulayarak ne gibi bir ekonomik çıktıya sahip oluyorlar? Bunu biraz daha açıklamanızı istiyorum.
Şöyle, bizim sistemimizin ilk test ettiği Gemlik'te bir deneme arazimiz var. Orada bir gübre firmasıyla da beraber ortak bir çalışma gerçekleştirdik. iki bin on sekiz yılında yaptığımız bir çalışmaydı.
E, bakımsız bir zeytin bahçesiydi. E, çiftçi artık para kazanamıyordu zeytinden. Ki Bursa'daki, Bursa'da bir bölgede zeytin gerçekten e, e, yani ekonomik olarak geçinim sağlayabilecek bir ürün, iyi bir ürün. E, yaklaşık bir bin ağacının üzerine üretim yapan bir çiftçimizdi. E, ve e, tanıştık e, çiftçimizle. Dedik ki ya hayata küsme, biz, bizim sana ihtiyacımız var. Sen üretmelisin, biz sana destek olacağız.
Evet.
Daha sonra ben ona bir tane erken uyarı sistemi arazisine koydum. Bir demo çalışması gerçekleştirdik.
Hı hı.
Ben dedim ki ona, ben ilaçlama zamanını sana söyleyeceğim. Beraber ilacını alacağız, beraber atacağız. Aynı zamanda da gübre konusunda da destek alacağız. Doğru zamana doğru ilaçlama ve gübreleme ile işin nereye kadar geldiğini göreceksin.
Evet.
Keza bu çalışmayı gerçekleştirdiğimizde bir sene önce beş nokta beş kilogram bir verim almış zeytinden çiftçimiz.
Hı hı.
Normalde bir gemlik çeşidi zeytin ağacında, yani yetmiş seksen yaşında bir zeytin ağacını alabileceğiniz iyi bir verim otuz kilogramdır.
Evet.
Ee, arada altı kat fark var. Bu arada Avrupa ortalaması da yaklaşık e, yirmi kilogram civarında.
Hı hı.
E, Türkiye ortalaması ise on on iki kilogram civarında. Yani e, bu çiftçimiz hem Türkiye ortalamasının altında alıyor ve biz aslında ülke olarak da Avrupa'yı da geçebilme potansiyelimiz var. Tamamen aslında ürüne çıkış amacı bu yöndeydi. Ee, bizler ilk sene yaptığımız test sonucu on altı nokta altı kilograma ulaştık. Ee, ilk sene evet üç senelik artış kazandırdık ve tabii ki de bu üç sene üç katlık bir artış, e, ben de elma üreticisiyim, ben de alayım, otuz alıyorum, doksan mı alacağım anlamına tabii ki de gelmiyor. E, alabileceğimiz maksimum verime yaklaştırıyoruz e, çiftçiyi. Çünkü zararlı ve hastalıklar nedeniyle ürün kaybı yaşamıyor. E, hal, e, halihazırda kullandığı gübreleri de doğru zamanda uyguladığında e, tamamen pozitif etki yaratıyor. Daha sonraki iki bin on dokuz yılında yaptığımız tekrar e, çalışmada ise tekrar e, çiftçi erken uyarı e, bildirimlerimize uydu. E, daha önceden altı kere zeytin güvesine karşı ilaçlama yaptığını söylemişti. Bizlerse hem sadece bir çiçek dölünde bir de meyve neslinde sadece iki ilaçlamayla zeytin güvesi gibi kritik bir zararlıyı çözdük. Tabii bunun en büyük nedeni doğru zaman doğru ilaçlamaydı. Ve iki bin yirmi yılına geldiğimizde ise otuz kilograma ulaştı. Yani e, bizler bakımsız bir bahçeyi e, tamamen üç yılda e, doğru zaman doğru ilaçlamayla maksimum verime ulaştırdık.
O zaman e, sağladığımız katkılara baktığımız zaman hem doğru ilaçlama hem doğru sonuca giderek de aslında bu çiftçimize sağladığınız faydayı görmüş olduk.
Evet.
Ve bu da bu sistemi kullandıkları zaman e, ürünün nasıl amorti edeceklerini de görmüş olduk.
Kesinlikle.
Peki çiftçilerimiz şu anda satın alabiliyorlar e, ve farklı bir seçeneğimiz var mı?
Tabii ki de.
Evet, halihazırda e, doğrudan satış yöntemimiz mevcut.
Hı hı.
Fakat biz Nisan ayı itibariyle de cihaz kiralama modeline doğru bir geçiş uyguluyoruz. E, çünkü e, bu teknolojiler evet adaptasyonu yüksek olan çiftçiler için e, şu an popüler. Fakat biz bunu tamamen çiftçi bazına indirmeliyiz bu ürünü. E, ve bunu biz nasıl yapmalıyız? Ücretsiz onlara demo day'ler düzenleyerek yapmalıyız. Ya da fiyatlarını uygun alınabilecek ilk yatırım maliyeti uygun hale dönüştürmeliyiz. Bununla alakalı da piyasada da e, benzer ürün ve e, e, modeller mevcut.
Evet.
Tabii ki de bunların olması aslında hepimizin yararına olan şey.
Evet.
Çünkü e, aslında kendi kendimize pazar alanını genişletmiş oluyoruz ve ülkeye katkısı hepimizin sayesinde olmuş oluyor. E, bu neden, e, bu nedenden dolayı da bizler de cihaz kiralama modeliyle de aslında çok daha uygun fiyatlara bu ürünü deneme imkanı sunuyoruz onlara.
Evet.
Ve istemedikleri takdirde de e, bir sonraki sene evet geri iade edebiliyor bize ürünü.
Geri iade edebiliyor.
E, bu şekilde bir model ilerliyoruz ve piyasada da gerçekten potansiyeli yüksek bir e, e, olumlu bir katkı alıyoruz e, bu konuda da.
Zaten çiftçilerimiz bunu tarlasında kullandıktan sonra kiralama modeliyle faydayı gördükten sonra zaten ister istemez satın alacaktır.
Evet.
Ben şöyle bakıyorum Mert Bey olaya. Bu sensörler aslında bir traktör gibi, bir çapa makinesi gibi aslında büyük üretim yapan insanlarımız için faydalı olması gereken ürünler demirbaşlarda.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü faydalı, fay, sağladığı faydayı size açıkladınız.
Evet.
İlaçtan tasarruf, doğru ilacı atarak üründen de maksimum verim elde edilebiliyor. Dolayısıyla aslında bu tarz şeyler demirbaş olmalı.
Evet.
Ama maalesef bizde ilk bakış açısı şu anda bunlara maliyet gibi bakılıyor.
Kesinlikle.
Ama maliyet aslında bir giriş maliyeti var evet, ama size yıllar içerisinde kazandırdığı para çok güzel bir e, geri dönüşüne sebep olacağını düşünüyorum.
Evet, evet.
Şu an e, kullandığınızı söylediniz.
Kesinlikle.
Ne kadar bir kullanım alanımız var?
Evet.
Nerelerde kullanıyoruz? Bize bunu özetler misiniz?
Tabii ki de yoğunluk İzmir bölgesinde bulunmak üzere Türkiye'de biz iki yüz kırk bin hektarın üzerinde alanı kontrol ediyoruz. Bunların yüzde seksen beşi bir meyve bahçesi. Özellikle mandarin, elma ve şeftalide yer alıyor ürün, ürünlerimiz.
Hı hı.
Aynı zamanda Manisa bölgesinde de bağ konusunda aktif çalışmalara başladık.
Peki kullanıcılarınızın e, profilini özetleyecek olursanız gençler mi daha çok kullanıyor? Orta yaş mı? Yaşlı mı? Kadın girişimcilerimizin olaya bakışı, bakışı nasıl? Bize bunları söyler misiniz?
Yani düşündüğümde müşterilerimiz aslında birçok birçoğu otuz yaş ve üzeri.
Hı hı.
E, e, fakat e, e, tarımsal işletmelerde şu daha çok, şu profili çok karşılaşıyoruz. yüz dekar üzeri üretim yapan ve ziraat mühendisi çalıştıran e, işletmelerin e, bu ürünlere karşı kullanımı e, söz konusu.
Hı.
E, çünkü topladığı verileri hem biz de işleyip gönderiyoruz hem de e, o işletmede yer alan ziraat mühendisi de e, yorumlayacağı birçok noktalar oluyor. E, çünkü biz iklim verisi sağlıyoruz e, sahadan. Bu iklim verileri e, Birçok şey yapabiliriz bu iklim verileriyle. E, bitkinin fenolojisini simüle edebiliriz. E, keza kritik eşik değerleri belirleyerek e, sıfırın altına düştüğünde uyarı ver gibi farklı mekanizmaları, e, fan gibi farklı mekanizma tetikleyebilecek hale getirebiliriz. E, kapama meyve bahçeleri var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Belli bir sıcaklığın üzerine çıktığında bu e, kapama meyve bahçelerinin üzerine tellerini örtmemiz gerekiyor gibi. Tüm bu tarımsal üretimde alabileceğimiz kararlara yardımcı olabilecek e, datayı aslında sağlamış oluyoruz. Bunların büyük bir kısmını biz işliyoruz. Aynı zamanda da mühendis de kendince yorumlayacak kısımlar oluyor.
Tabii ki de.
E, bu konuda da bizim profilimiz aslında e, e, tarımsal işletmeler ve e, ziraat mühendisi çalıştıran tarımsal işletmeler daha çok.
Bu datayı kullanacak insanların zaten e, farkındalığı ortada diyorsunuz aslında.
Evet. Doğrudur.
Peki iki bin üç, iki bin yirmi üç yılındayız ve bu geriye dönüp baktığınızda başlarken nasıldı, şimdi nasıl, burayı nasıl özetlersiniz bu arayı?
Evet. Evet. <laughs> iki bin yirmi yılında kurulduk biz. üç yıllık bir firmayız, evet, dediğiniz gibi.
Hı hı. Evet.
Ee, iki bin yirmi yılında bir Ar-Ge sürecine girdik. Haliyle e, bizler yerli üretim mottosuyla ortaya çıkmış bir firmayız. E, tabii ki de bunun e, bize de birçok e, maliyeti oluyor haliyle. Yani hem e, e, maddi olarak e, bir maliyeti.
Evet.
Onu geçtim, daha çok biz aslında motive olduğumuz için aslında o tarafı çok görmedik. E, iyi yatırım yaptık, kendimize verdik. Ben hep şey diyorum, ben gençliğimi verdim.
Evet.
<laughs> Ben gençliğimi verdim bu ürüne.
<laughs> Doğru.
Ee, yani e, düşündüğümde altı ayda biz bir, bir Ar-Ge sürecini sonuçlandırdık ve ilk prototipimizi ortaya çıkarttık ve hemen de satışlara başlamıştık.
Hı hı.
Tabii e, bu ürünler şöyle, biz uyarı gönderirken e, çiftçinin yanlış aksiyonlar almasından korkarız. Onlara doğru yönlendirmek isteriz.
Bir sezon kaybı olur çünkü.
Doğrudur. E, bunun için biz bu çalışmaları, validasyonu yapmamız gerekir.
Evet.
O konuda da validasyon çalışmalarımız biraz e, uzun sürdü. E, çünkü dediğiniz gibi bir sezon yani üretim.
Hı hı.
E, bizim e, demolarımız işte yap iki ay sonra sonucunu al gibi olmuyor maalesef. Bir sezon, tarım sezonu boyunca oluyor. Bu nedenle de biz hem satışlarımızı e, devam ederken e, istasyonun bulunduğu bölgelerde de sürekli ziyaretler yaparak oradaki e, aynı zamanda manuel olarak da e, gözlem yaparak da e, ürünlerimizin doğruluğunu test ettik. E, yanımızda mikroskoplar taşıdık. E, biz uyarı gönderdiğimizde gerçekten yumurtadan larva çıkıyor muydu? Bunlara baktık.
Sistem çalışıyor mu?
Evet.
<laughs>
Sistemin tüm validasyonlarını yaptıktan sonra e, kullanıma açıyoruz çiftçimiz.
Evet.
Bizim en büyük kriter e, noktamız budur. E, yani e, tarımda işte kültür, evet, yani Türkiye'de kültürün yapılan yüz elliden fazla ürün var.
Önce kendiniz güveniyorsunuz.
E, bu ürünü yüz elli içinde kullanabilirsiniz fakat ekonomik olarak ben e, size net sonucu veriyorum dediğim e, çok daha yüzde onunu kapsa, kapsıyorumdur.
Evet.
Bu arada da aslında satış politikamızı da e, söylemiş oldum. Yani satış politikamızda tamamını kapsıyoruz, tamamında varız, bu ürünü alın Arkanıza bakmayın, düşünmeyin.
Evet.
E, tabii ki de e, bu şekilde satış yapmıyoruz. Ürünümüzü kullanırken aynı zamanda bizim danışmanlığımıza satın almış oluyorsunuz halihazırda.
Kesinlikle.
O yüzden baktığımda bu yapılan çalışmalarla beraber üç yıllık serüven bizim için çok hızlı geçti. Ee, ve biz bu ürünün aslında kamu tarafında da yayımın e, yapılması gerektiğini düşünüyoruz. En etkili sonuçları orada, orada alacağımızı düşünüyoruz.
Evet.
Biz bir yandan bu çalışmaları yaparken de enerjimizin büyük bir kısmını da e, kamu sektöründe ortak nasıl projeler yapabiliriz, nasıl çalışmalar gerçekleştirebiliriz diye e, e, faaliyetler sürdürdük. E, bu kapsamda da İzmir Tarım İl Müdürlüğü ile yaptığımız bir e, çalışma var. E, şu an İzmir'de e, kurum içi mühendislerin kullanabileceği bir mobil uygulama yardımı ile e, müdür ve yetkililer dahil herkes e, İzmir'deki tüm zararlarla alakalı e, bilgiyi cep telefonlarından elde edebiliyorlar.
Evet.
E, bu kapsamda da üç yılın sonunda geldiğimiz e, sürede ürünü çıkarttık, İlk M V P ürünümüzü yaptık, demo day'lerimizi geçirdik, e, sistem ön testlerini başarıyla tamamladık ve seri üretime geçerek hem kamuya hem de tarımsal işletmelere e, satışlar gerçekle-, gerçekleştirdik.
Satışını gerçekleştirdiniz.
Şu anda artık tamamen ölçeklenme ve global pazara çıkma yolundayız. Bununla alakalı da katıldı, katılacağımız, yakın zamanda katılacağımız bir yatırım turu da var.
Hı hı.
E, alacağımız yatırımla da bu hedeflerimizi gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Vallahi yaptığınız çalışmalar bizi heyecanlandırıyor. Çünkü çözüm odaklı çalışmanız ve için, işin içen, içerisinden gelmeniz gerçekten bu konuda bizi heyecanlandırıyor.
Evet.
Tarıma yapmış olduğunuz katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Çok güzel düşüncelerinizi paylaştınız, vizyonunuzdan, misyonunuzdan bahsettiniz. Çiftçilerimizin bir çözüm ortağı olduğunuzu bize kanıtladınız ve yerli ve milli vurgusu yaparak da zaten onların da istediği o.
Evet. Doğru.
Çiftçilerimiz de böyle yerli ve milli ürünler istiyor bizim gençlerimizden. Siz gençliğinizi ortaya koymuşsunuz. Onlar da umarım bu teknolojileri kullanmaya ve sizleri desteklemeye çalışırlar.
Evet.
Çünkü kazan kazan modeli var ortada.
İnşallah. Tabii ki de.
Kazan kazan modelinde buluşacağınız bir e, gelecek diliyorum sizlere. E, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli süper çiftçilerimizi, programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir son bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalınız.